Hepinize merhaba arkadaşlar. Yılmaz Ailesi sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Universal Truck Simulator oynayacağız. Gerçekçi bir oyun yani. Çok gerçekçi. Niyemem de yine de gerçekçi. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like etmeyi, bildirim çanlarını da açmayı unutmayın. Şimdi ben söyleyeyim. Farlarımızı açalım. Gece oldu. Kırmızının içindeki şeyi de buradan açabiliyoruz. Açalım biz. Açtık hemencik camımızı arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Bu arabada da arkadaşlar vitesi takmayınca gitmiyor. Şu anda gaza basıyorum, sadece gaz veriyor. Eğer buradan arkadaşlar şuradan gerçekten ETS gibi 2 gibi şuradan şu D'ye getirmedim mi hiç hareket etmiyor. R'ye getirirsem de ileri geri falan gidiyor. İleri gidiyor, geri gidiyor pardon. Şöyle. Size böyle, siz oyuna başlayınca böyle gelecek. Şuradan ayarını yapabiliyorsunuz koltuğun. Şöyle ben böyle ETS 2'deki gibi yapıyorum. Şöyle birazcık geri yapıyoruz. Ve tamam, bitti. Kapatalım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Böyle ETS 2'deki gibi dışarıda çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada da yatak falan var. Bu yatağı kaldırınca gerçekte altında masa falan çıkıyor ama böyle şeyler, özellikler yok tabii. Ha bir de takılı kaldı. Lan olmuyor. Aa tamam arkadaşlar, ben bunu nereden yapacağım buldum. Şöyle. Allah Allah, niye olmuyor ya? Arkadaşlar şaka gibi. Şaka gibi ya. Ah. Arkadaşlar oldu. Düzeltip geleceğim diyecektim. Yani şöyle buradan kamerayı seçebiliyorum. Basınca direkt çıkmıyor arkadaşlar. Selektör falan da atıyor. Şöyle.
Aa, ne oldu? Ha, tamam. Arkadaşlar şöyle buraya basınca da direkt göstergeye bakıyor. Bakın şöyle dikkatinizi çekerim. Şöyle dışarıya geçelim. Bakın. Egzozdan duman da atıyor. Bu güzel bir detay. Buradan böyle güzel bir detay da var arkadaşlar. ETS 2'deki gibi şeyleri var arkadaşlar. Yani ben mobilden ETS 2 oynayacağım diye diyorsanız bu oyunu indirmenizi tercih ederim. Açıklamalar kısmına da kanalımın linkine ulaşabilirsiniz. Ben bu oyunun ismini de açıklamalara yazacağım. Oradan kopyalayıp oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Ultra yapalım. Grafikler açık olsun. 100 yapalım bunu, tamam. Ya bunların boyutuymuş 100 ya. Ben diyorum o ne? Neyse. Arkadaşlar şimdi ilk önce sizi böyle bir yere götürecek. İlk önce siz böyle arkanıza dorseyi taktığınızda direkt yükü götürmüyorsunuz. Şimdi ofisten çıktık. Biz kendi bir de konuşabilsem çok güzel olacak ama. Öyle. Tırın sesi de var. Arkadaşlar oyunda bir de gerçekçi kaza fiziği var yani. Bir yere çarptığınızda kaza fiziği aktif oluyor hemencik. Şimdi arkadaşlar yükü almaya gidiyoruz. Az önce ofisten çıktık. Şimdi yükü alacağız. Kendi ofisimizden çıktık. Ha bir de arkadaşlar sesini açayım. Böyle gösterdim kornası böyle. Ağzına takılı kaldı ya. Ya arkadaşlar ben bir şunu düzeltip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar.
Bunu gösterecektim arkadaşlar. Bir de böyle yolları kaçırabilirsiniz yani. ETS 2'deki gibi de sinyali var. Şuradan da rötarlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Rötarlarını var. Nasıl okunuyorsa artık onu da unuttum. Tam buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şunu diyorsunuz. Sonra böyle bekleyeceksiniz birazcık. Loading kargo diyeceksiniz. Heh, tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Kargoyu yani yükümüzü aldık, şimdi ileriden dönüp gideceğiz. Yani döneceğiz. Bir de bu fara bastığımızda arkadaşlar selektör atabiliyor. Kendinizi böyle basıp çekmeniz gerekiyor. Eğer farlar kapalıyken denerseniz daha güzel olur. Farları kapatalım bir. Bakın şimdi göstereceğim. Bu kornaya basılı tutup bir de böyle yaparsanız tam selektör açmış olursunuz. Yapma. Çok güzel yani. Hiçbir para harcamaya gerek yok arkadaşlar yani. Bilgisayardan da yükleyebiliyorsunuz bunu. Bilgisayarlarda da yüklenebiliyor. Öyle tahmin ediyorum. Yüklenmiyorsa da ben öyle biliyorum, yükleniyor diye biliyorum. Yüklenmiyorsa da yorumlardan yazmamanızı tercih ederim. Şöyle. Yine kornası aynı yerde durduğu için sürekli basıyorum kornaya. Arkadaşlar yalnız şu aynayı ayarlayamıyoruz. Sadece şu aynayı, bu aynamızı ayarlayabiliyoruz. Buradan bakıp yanaşamıyorsanız direkt böyle de bakabilirsiniz. Yeşil yanmış bu arada, gidebiliriz. Arkadaşlar yalnız buradan şarkı açamıyoruz. İlla gidip başka bir yerler, başka bir uygulamayı şey yüklememiz gerekiyor. Başka bir yerden açmamız gerekiyor. Şuradan açılıyor o şarkılar. Şuradan açıyoruz. Yani ETS 2'deki gibi 2 dakikada şeyini sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle.
Birader solladı beni. Adam beni sollayıp geçti ya, neyse. Tamam bitti. Şuradan direkt şeyi sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkamızdaki dorsemizi sökebiliyoruz. Buradan da arabadan inebiliyoruz. Hemen göstereyim. Böyle. Şimdi arabadan iniyoruz. Arkadaşlar bu arada şu kameraya yön verdiğimiz şey. Bu da ileri geri. Yani direkt bununla ilerliyoruz. Bununla da kameraya yön veriyoruz. Dikkatli olarak otomatik değil. Kamerayı tuşlarla yön vermemiz gerekiyor. Orada pratik yapıyoruz. Şimdi buradan çekici çağırabiliyoruz arkadaşlar. Şu tam ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama şurada bir kamera şeyi var. Daha demin gösterdiğim şarkı şeyini açabiliyoruz. Oradan bizi başka bir yerlere atıyor. Oradan açmamız gerekiyor şarkıyı. Oo. Evet. Pedal detayı olsaymış güzel olurmuş ama pedal detayı yok. O kötü. Arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz az kalsın. Biz şuradan gidiyoruz değil mi? Evet. Bu arada arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'deki gibi illa aşağıdan tam direksiyon orta kısmından şey açmamıza gerek yok. Direkt buradaki takla navigasyon oluyor. Tabii takla atmazsanız o navigasyon da kırılmaz. Öyle bir özellik var mı tabii onu bilmiyorum. Ama gerçekçi bir oyun. Oyunun olması tavsiye ederim. Biraz da sesini dinleyin arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa da kusura bakmayın. Gitti vallahi gitti. Gitti, zarar uğradık arkadaşlar. Ben şunun şeyine bir bakıp geleyim arkadaşlar. İnşallah bir şey olmamıştır ya. Bir şey olduysa kesinlikle takma. Kapıya takmamıştır arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız direkt şöyle üstüne basın. Neyse. Direkt şöyle tuşların üstüne basınca geçmiyor. İlla bir boşlukta duran tuşa iki kere basınca geçiyor. İki kere basınca değil. Eğer tek bir yere geçmek istiyorsanız tek yere. Ha, tamam. Şimdi kontrolden geçeceğiz arkadaşlar. Kontrolden geçsin, geliyor. Geldim. Neyse. Hızlı geçiyor yalnız diyecekken. Arkadaşlar göstereyim. Ben de kaldığım yerden. O kısmı söylemeyeceğim arkadaşlar. Şu kısmına göre bilerek hızlı geçebilirim arkadaşlar. Tuşları ben bir küçülteyim arkadaşlar ya. Böyle sanki büyük oldu. Şunun sesini de kısalım. Birazcık açalım. Şu tuşları 50'ye 25 yapalım. Daha böyle küçük olsun. Ha, tamam. Az kalsın takılı kalıyorduk ya. Görüşürüz hocam. Gerçi bu Avrupa oyunu arkadaşlar da. Buna Truck Simulator Ultimate'deki gibi şey kuramıyorsunuz. Tofaş modu kuramıyorsunuz ama Truck Simulator Ultimate'e de bakabiliriz arkadaşlar sizlerle beraber. Egzozdan da amma duman geliyor. Arkadaşlar yalnız şöyle detay çok güzel değil mi? Bakın bakın. Şimşek çaktı ve her taraf şey oldu. Aynı korsan oyunundaki ETS 2 gibi aynı he. Hop, dur lan dur. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız el frenin nerede olduğunu söyleyebilir misiniz? Durmuyor ama hocam, durmuyor bu araba ya. E sen durmuyorsan ben ne anladım? Ne anladım ben bundan ha? Hadi bir dur ya. Durmuyor. Neyse.
Bayağı geri gitti. Dorsenin de anasını ağlattık. Ağlatmış bulunmaktayız. Ama arkadaşlar yerdeki yağmur detayı çok güzel. Şu damlama şeyine çok kafaya takmayın. Şu damlama efektini birazcık daha güzel olsaymış. Tam ETS 2 olabilirmiş ama güzelmiş ya bizim tırda. Böyle gündüz zaten sabah. 30 FPS. Buradan FPS açıp kapatabiliyorsunuz. Şu şuradan grafike geliyorsunuz. Şurada FPS kontrol yazıyor. Bu normalde böyle off, siz on yapacaksınız. Böyle açınca da şurada saçma bir şey yazıyor. Sonra bunlar düzeliyor. 30 FPS oluyor. Ama yalnız gerçekten şu şey yağmur detayına bakar mısınız? Böyle uzaktan bakarsan hiç dikkat çekmiyor ha. Damlama şeyler daha güzel olabilirmiş. Ve iki boyutlu yapmışlar damlanın görüntüsünü. Böyle yanına gelince de böyle şurada arkadaşlar binme işareti çıkıyor, ona basıyorsunuz, biniyorsunuz. Of pardon, yanlış yere gelmişiz birader. Kusura bakma dayı. Bu arkadaşlar oyun yalnız online değil. O üzücü kısmı arkadaşlar da tam oynamalık bir oyun. ETS 2 gibi olsa buna her şeyi yüklersin ya. Açalım sis farlarımızı. Arkadaşlar yalnız şu farları açtığımda şey oluyor arkadaşlar, bakın. Farları açtığımda mesela şuralarda ışık yanmıyor ya, direksiyonun üstünde falan. Farları açınca ışık yanıyor. Freni kapatırsam ne oluyor? Bir şey değişmiyor ki. Neyse. Gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uzun yolumuz var. Şurası da tam ETS 2 gibi değil mi ya? Böyle şuradan göstereyim arkadaşlar. Gaz pedalın yanında. Tam ETS 2 gibi. Aa, yine kaldı bu. Böyle oynarız biz de, ne yapacağız? Ben şunu düzeltip geliyorum yine ya. Geldim arkadaşlar, düzelttim. Şöyle ayarlayalım görüntümüzü. Böyle dümdüz gidelim ya. Hoppa. Sesini açacağım birazcık. Arkadaşlar birazcık sesini açacağım. Siz de bir dinleyin sesini arabanın, bayağı güzel, gerçekçi.
Tamam, yağmur durdu arkadaşlar. Arkadaşlar el freni nereden çekildiğini buldum. Şurasıymış. Bununla böyle oyuncak gibi oynayabilirsiniz de. Yine yağmur başladı ya. Aman. Arkadaşlar sesini açacağım. Camı kapatınca arabanın sesi de biraz sesin, camı açtım, arabanın sesi yüksek duyuluyor. Camı kapattım, arabanın sesi birazcık daha şey duyuluyor. Kısık duyuluyor. Bence güzel bir detay. Yani yapmaları hoşuma gitti. Ama şu yağmur detayı birazcık daha güzel olsaymış. Güzel olabilirmiş. Arkadaşlar yalnız araba 7. viteste ve keşke gidiyor. Çok saçma değil mi? 7. viteste bir araba 110'la gider. Bu niye 100 görmüyor? 9. vitesteyiz. Topraktan gittiğimiz için şöyle bir ses geliyor arkadaşlar. Har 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 diye bir ses geliyor. Toprağa geçince. Topraktan çıkınca o ses gidiyor.
83'te gidiyoruz. İyi idare eder. Truck Simulator'daki BMC gibi bu da ya. Çok yavaş gidiyor. Volvo aslında da çok yavaş gidiyor niyeyse. Of birader. Hızlı git. Birader hızlı gider misin lütfen? Gidecek illa ya. Yalnız arkadaşlar önde giden de Passat ha. Volkswagen marka araba. Niye Volkswagen marka araba diye söylediysem artık onu ben de bilmiyorum. Yalnız bu adamların bütün yolunu ben aydınlatıyorum. Ben onu anlamadım. Niye ben aydınlatıyorsam bunların farı yok mu? O detayda birazcık kötü olmuş. Ama yine ETS 2'deki gibi arabalar ya. Güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Oo. Navigasyona da bakmıyoruz arkadaşlar ya. Böyle kafamıza göre gidiyormuşuz. Buradan dönecekmişiz. Şimdi şey işaretleri var. Aha çıkmıyor. Nane yedik. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Vallahi çıkmıyor. Hadi. Yok 30'u geçmiyor. Hadi 40. 50 150 atmıyor da. Yokuşta şu anda arkadaşlar. Pek belli olmuyor ama. Şöyle arabaların markası mesela Volvo arabamız. Şey ismi yazıyor ama şeyi yazmıyor. Buradan neye giriyorduk? Of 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 of, dur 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 dur. Bayağı vurduk biz arkadaşlar şöyle. Tamam, yalnız direksiyonu çevirip çevirip mesela böyle bıraktım. Böyle arabadan indiğimde direksiyon öyle kalıyor. Bakın. Buradan şöyle pardon gitmiyor. 70 var.
Tamponumuz yok. Birader nereye gidiyorsun ya? Hep arkaya vurduğumuz için arkada düpdüz olmuş. Car Parking Multiplayer'deki gibi kaza şey var bunda. Uf. Ucuz kurtardık. Birader sen niye öyle jet gibi geliyorsun? Aman. El frenimizi çekelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim çanlarını da açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.